Ben Ali Gürsu. Saatimiz biraz geç oldu. yirmi üç elli beş. Biraz geç kaldım, kusura bakmayın. Bu sudan ama unutmayın, tamam? Tavsiye ediyorum. Şöyle hızlı bir şekilde toplanalım. Bir e, durum değerlendirmesi yapalım. Endeks tarafında biraz zorlanmalar var. Hisselerde biraz sıkıntılar var. Şöyle hızlı bir şekilde toplanalım. Hoş geldiniz değerli dostlarım. Hepinize tekrar tekrar hoş geldiniz diyorum. İyi geceler, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Saatimiz on ikiye yaklaşıyor. Bugün biraz geç kaldım. E, trafik, İstanbul trafiği. O yüzden e, yirmi üçte olan canlı yayın yirmi üç elli dedik ve yirmi dörde yaklaşıyoruz. Yavaş yavaş bence başlayalım. Şöyle hızlı bir şekilde toplanalım. Şimdi gelen sorulara şöyle kısa kısa bakıyorum. Hangi hisseler soruluyor, ne soruluyor, nelere e, yorum yapmam lazım. Şöyle toparlamam lazım. Bakıyorum, bakıyorum. Ankara'dan selam yazan dostlarımız var. Hoş geldiniz. E, taksici Reader'ı soruyor ama Reader'da yani orada iş bitti. Bence artık yavaş yavaş başlayalım. Ben Ali Gürsu, Borsa Tatlıcısı, Facebook grubun kurucusu. Artık yaklaşık olarak sekiz yılı geçti. Facebook grubumuzda paylaşımlarımız var. Ve son bir yıldır neredeyse YouTube kanalımda canlı yayınlarım hafta içi çarşamba saat yirmi üçte yapmaya çalışıyorum. Pazar günü de saat yirmi üçte yapmaya, yayın yapmaya çalışıyorum. Almanya'dan bizi izleyen, selam gönderen dostlarımız var. Ebru Çiçek Aslan, Almanya burada. Selamlar Almanya'dan ve yurt dışından başka ülkelerden bizi izleyen, dinleyen tüm dostlarımıza ve yurt içinden aynı şekilde izleyen, takip eden tüm dostlarımıza kalben selamlarımızı gönderiyoruz. Şimdi endeks tarafında ne diyorduk? Ne diyorduk arkadaşlar? iki bin yirmi üçte sekiz bin iki yüz diyorduk. sekiz bin beş yüz altmış iki. iki bin yirmi üçte dört bin yüzlerden endeks sekiz bin beş yüz altmış iki. iki bin yirmi üç Ocak'ta dört bin yüz iken endeks sekiz bin iki yüze gidecek demiştim. Ve iki bin yirmi üçte endeks sekiz bin beş yüz altmış ikiye gitti. Bu güçlü tahmini ve öngörüyü yapan başka birisi var mı? Yok.
Yok. Bunu kendimi övmek için ve kendimi şişirmek için, ego ve havalı bir insan olduğum için demiyorum. Bakın burada yanlış anlamayın. Öyle bir insan değilim zaten. iki bin yirmi dörtte endeks e, Ocak ayının ilk haftası yedi bin iki yüzdü. Dedim ki iki bin yirmi dörtte endeks Haziran'ın ilk haftası on bini görecek ve on bin olacak. iki bin yirmi dört Ocak'ta ufak bir rally. Sonra Mart, Nisan hatırlayın dokuz bin dört yüz kırk direnç dedik. Orayı kırdı. Sonra bir düzeltme yaptı. Sonra dokuz bin altı yüz elli kırdı düzeltme. Sonra endeks dokuz bin sekiz yüz otuz gösterdi. Kırdı ve iki bin yirmi dört Nisan son günlerinde on bin hedefine endeks geldi. Ve ne oldu? Ayın dokuzu iki bin Nisan son günlerinde on bini gördük. on bin üzeri kapanış geldi ve endeks on gündür, on gündür e, cumartesi pazarları çıkın sekiz gündür endeks e, on bin üzeri kapanış yapıyor. Şimdi endekste e, artık yatay bir piyasaya geçtik. Bundan aylar önce ne diyordum? Dalgalı bir piyasa, dalgalanma var, aşırı dalgalanma var. Şu an endekste yatay bir piyasa var. Yani yatay piyasa ne demek? En fazla eksi bir, en fazla artı bir. Böyle yatay bir bantta endeks on bin üzeri yataya sardı. Neden böyle bir şey yaptı? Endeksi yedi bin iki yüzden on bin iki yüze kim taşıdı? Bir, Türk Hava Yolları taşıdı. İki, bankalar taşıdı. Üç, holdingler ve Koç grubu taşıdı. Yan tahtalar ve speklerde bir numara yok. Şimdi endeks on bin üzeri yataya sarınca spek tahtalarda tavanlar, operasyonlar başladı. Ve yavaş yavaş yan tahtalarda hareketlilik başladı. Ve bist otuz tarafında on, endeks on bin üzeri olduğu için bist otuzda bazı hisselerde kar al yapıyorlar. Ara ara bazı hisselerle ilgili uyarılar yapıyorum. Bazı arkadaşlar kızıyorlar. Neden kızdıklarını anlamış değilim. Zamanında Sasa Hektaş'a uyaran kişi bendim. E şimdi Beşiktaş'a uyardım. Fenerbahçe'ye uyardım. Galatasaray şampiyonluk fiyatladı, kar al yapın. Ve son on gündür spor kağıtlarına uzak durun diyorum. Ve onun dışında yüz lira üzeri Astor'a zıplama. Astor'un sahibi zaten borsacı. Astor'dakilerin akıbeti sonu Sasa gibi olacak. Osman abime selamlar burada. üç yüz lira üzeri Türk Hava Yolları'na zıplama diyorum. Şişik pahalı tahtalara zıplama. Şimdi ülkemizin bir ekonomik görünümü var. Fitch'in not artışından sonra Standard and Poor'la not artışı yaptı. Şimdi sırada e, ne var? Moody's var. O da not artışı ve görünüm pozitif çevirecek. Zaten bunları e, piyasa fiyatladı.
Yüksek enflasyon var, yüksek faiz var ve halka arzlar var. on bin üzeri endekste halka arzının sayısı artacak dedim. Dikkat edin, bak cümlelerime lütfen dikkat edin. Şimdi burada e, piyasayı okumak, gidişatı öngörebilmek, gidişata göre pozisyon alabilmek. Bir kere orta vade yatırımcı olmanız lazım. Günlük yatırımcı, haftalık yatırımcı olmayacaksın. Orta vade temeli sağlam, beklentisi güçlü, ihracat yapan ve sürekli yatırım yapan şirketlerin peşine koşacaksınız. İlla ben gel ısrarla benim dört hissemi al, başka hisse alma demiyorum. Ama şunu söylüyorum. Spor hissesi alma. bist otuz hissesi alma şu anda. Spek hisse alma. Benim ilk dört dışında alabileceğim güzel şirketler de var. Ben size iki bin yirmi iki Kasım ayında yirmi altı liradan Kalekim yazdım. yüz kırk ikiye gitti iki bin yirmi üçte. altı liradan dinamik hisse yazdım, yirmi beş on sekiz gösterdi. E devam edeceğiz. Dinamik hisse elli lira olacak. Kalekim de iki bin yirmi beş yılında yüz lira üzeri olacak. İyi bir hazırlık yapıyoruz. Bazı tahtalarda mal topluyoruz ve mal toplatıyorum. Evet, güçlü bir ekibim var ve daha da güçlendireceğim. Ve bu güçlü ekibin ne yaptığını zamanla göreceksiniz. Şahit olacaksınız. Bazı yurt dışında bazı görüşmeler yapıyorum birileriyle. Güçlü parası olan insanlar var. Bizim ülkemize borsaya yatırım yapmak isteyen insanlar var. Ve onları yavaş yavaş bizim borsamıza zaten getiriyorum zaten. Ve bazı tahtalarda mal toplatıyorum. Toplatmaya devam edeceğim. Çünkü biz kuyruğu kaldırdık. Kalekim yüz dedik. Dinamik hisse elli dedik. Kuzu altmış dedik. Söke kırk dedik. Evet, son birkaç gün biraz baskı var. Biraz bizim tahtalarımızda üzerimizde oynayanlar da var. Ama önemli değil. Geçmişi iyi hatırlayın. Ral Yatırım Holding'de de üstümüze oynuyorlardı. Ne oldu? Ral Yatırım Holding uçtu. Asus'da oynuyorlardı. Akçansa'da oynuyorlardı. Ne oldu? P-Kart'ta da oynuyorlardı zamanında üzerimize. Ne oldu? Hepsi gitti. Ve bu dört hisse de gidecek. Orada herkes rahat olsun. Herkes rahat olsun. Çok net söylüyorum. Rahat olun. Ben yeterli ekibi kuruyorum. Çalışmayı yapıyorum. Grubu da büyütüyorum. Gücümüzü de arttırıyorum her gün. Ama bazıları sosyal medyada üstümüze oynuyorlar. Algı yapmaya çalışıyorlar. Sahte isim, sahte hesaptan böyle e, küçük düşürücü, hakaret edici, aşağılayıcı konuşmalar. Önce insan kaliteli olacak. Kaliteli insan kaliteli konuşur. Topluma örnek olur ve toplum tarafından örnekle gösterilen insan kaliteli insandır. Benim ağzımdan bugüne kadar birine küfür ettiğimi, hakaret ettiğimi duydunuz mu? Biri yazmış, yahu inanmayın. Tamam, sen inanmıyorsan burada ne işin var?
Git. At hırsızların peşine git Twitter'a. Ben Ali Gürsu'yum. Ben Ali Gürsu'yum. Ben bu piyasada zirveyi görmüş, borsada kazanacağını kazanmış nadir insanlardan biriyim. Bunu çok net söylüyorum yani. Ve benim etrafımda bir sürü kişinin parasını en az bire on yaptım. O da en az. En az. O da en az. Ve beni takip eden, yıllardır takip eden takipçilerim var ve çoğun parasını da belli bir seviyeye getirdim. Bunu para için yapmadım. Benim parayla da işim yok zaten. Ben kazanacağımı kazanmışım zaten. Ama ne için yaptım da söyleyeyim. Elini şöyle aç, kalbine koy, de ki Allah razı olsun. Ha, bunu istiyorum ama kalbinden söyle. Şimdi gelelim sizden gelen sorulara. Bu Facebook grubunu kurduğumda dokuz elli sekizden Aselsan yazmıştım. otuz ikiye gidecek dedim. Aselsan kırk altıya gitti ve kırk altıya gittiğinde de, kırkı geçtiğinde de e, ne diyorlardı? Aselsan pazarlıyor. Aselsan tahtasını yapıyor. Aselsan pazarlıyor. O zaman diyordum ki Aşkıtom Aselsan diyordum. otuz ikiye gidecek. Evi, arabayı sat. Aselsan yirmi lira olmadan al. Aselsan otuz ikiye gidecek diyordum. kırk altıya gitti. kırk altıdan geri döndü. Dediler ki Aselsan pazarlıyor. Aselsan'dan malı döktü. Şöyle yaptı, böyle yaptı. Cahil insan. Benim Aselsan tahtasını yapacak para gücüm yok ki. Aselsan tahtasını yapacak para gücü olan e, bizim borsamızda üç kişi var. Bir, Enver abi de var. İki, Galip Öztürk de var. Üç de İstanbul'da bir tane abi de var. Onun dışında diğerlerin, o, diğerlerin e, parası Aselsan'ın tahtasını yapmaya yetmez. Açık net konuştum değil mi? Şimdi devam edelim. E, dört hisseye devam edeceğimi söyledim. Hedeflerimi. Sizden gelen sorular var. Emkel soru. Emkel daha önce operasyon yedi. Ben bir şey beklemiyorum burada. Burada yani. Penta'da iyi bilanço geldiği halde Penta'da bir toparlanma olacak, onu söyleyeyim. Cibin Enerji'de üç yüz seksen lira direnç var. üç yüz seksen lira bekliyorum. Enta'da biraz tepki alımı. Alves'te daha önce operasyon yedi, biraz tepki alımı gelebilir. Kalekim diyorum ki yüz liraya gidecek. Bak iki bin yirmi beşte yüz lira üzeri olacak. Ya söylüyorum. iki bin yirmi beşte Kalekim yüz lira üzeri olacak. E ben de buradayım. iki bin yirmi beşte göreceğiz. Benim dediğim olacak. Çünkü iki bin yirmi beşte Kalekim'in tahtacısı ben olacağım. iki bin yirmi beşte Kalekim'in tahtacısı ben olacağım ve tahta yüz lira yapacağım. Daha net nasıl söyleyeyim? E göreceğiz. Biz de buradayız. Şu an onun hazırlığını yapıyoruz.
Çimsa'da orta vade yol yürüyün. Cansı daha önce fiyatlandı, bedelsiz bölündü. Cante çöp oldu, ekmeği yendi. Birleşmiş Metal zaten Spektak'ta burada iş bitti. Patek'te operasyon bitti. Patek'te operasyon bitti. İlk halka arzda tavan tavan şovlar. Sonra malı döktüler. Şu an Patek bir ileri bir geri. Fonet'te yok uçacak kaçacak. Fonet'in ilk kaymağı yeni. Bak şimdi bir kağıtlar için bazı kağıtlar çok net konuşacağım. Net söyleyeceğim. Patek kaymağı yendi. Fonet operasyon bitti. Reader operasyon bitti. Onlar artık iş bitti onların. Orada kaymak yendi. Ülker yüz yirmiye gördü. yüz dedik, yüzü gördü. yüz yirmilerde bu kadar. Oba makarna biraz tepki. Carrefour'sa Spektah'ta biraz pahalı. Ben uzak durun. Megap'ta operasyon var. Megap'ta operasyon var. Megap'ta kar gören kaçmaya baksın. Megap yakında döner. Yakında Megap taban tabanlara hazır olun. Vakıfköy'e bir şey beklemiyorum. Q N B Finans'ta bir beklentim. Kalser'de kötü bilançoya biraz tepki alın. Biraz gelir. Cem T S'de ben bir şey beklemiyorum. Kayseri'de biraz iyi olacak. Enerjisa orta vade yol yürüyün. Carrefour'da beklentim yok. Kontür geçenki yayında söyledim. Kontür'de beş yüz lira hedefiniz olsun. Kontür'de beş yüz T L hedefiniz olsun. Daha önce yüz altmış liraydı Migros. beş yüze gidecek diyordu. Migros beş yüze gitti mi? Şimdi Kontür'de beş yüze gidecek. Benim dediğim olacak Kontür'de. beş yüze gidecek. Sasa elliyi dener, Hektaş'ta yirmi dener, başka bir cacık olmaz. Bu sene Sasa elliyi dener, Hektaş'ta yirmi dener, başka da bir cacık olmaz. Çünkü ondan kaymağı yendi. A S G'de biraz tepki alıyorum. Bakap bence Spektak'ta elitede bir şey beklemiyorum. Onu söyleyeyim. Cates'te beklentim yok. Orada gösteri bitti. Gesan elli lira üzeri kar cebe. Birleşim ise Spektak'ta Pegasus fiyatlandı ve bölündü sana. Pegasus bölündü mü? E Pegasus yani bu kadar gösteri bitti. Pinsu orta vade iyi. Mogen'de biraz toparlanma göreceğiz. Askio'da biraz tepki alalım. Birleşimde bir şey beklemiyorum. Daha önce fiyatlar. Filmzip'te ben yüksek bedelsiz bekliyorum. Filmzip bence biraz daha yukarı yapacak, onu söyleyeyim. Dinamik'te elliye gideceğiz. Evren ve neydi, bir tane kardeşi vardı. Twitter'da pazarlanıyordu. Evren'in işi. Aklıma gelmiyor. Bir tane holding. Evren'de kar gören kaçmaya baksın. Evren'de kar gören kaçmaya baksın. Bir daha söyleyeyim mi? Evren'de kar gören kaçmaya baksın. Doğaç'ta ben bir şey beklemiyorum. Pahalı olduğunu söylediğim bir temettü vardı. Ondan sonra tahta patladı. Bir yatta benim beklentim yok. Daha önce bu kağıdın kaymağı yendi. Burada ufak kar gören kaçsın. D A P G M'de biraz tepki alımları var. Ama D A P G M daha önce fiyatlandı. Bedelsiz bir su tahtayı su döktüler. Kaymağını yediler. Tahtayı çöp yaptılar. Şimdi biraz tepki alımı ya işte. Cante, D A P, yani bunlar zamanında çöp oldu. Miatek'te ne oldu Miatek?
Fiyatlandı. sekiz yüzleri dokuz yüzleri sonra yüksek bedelsiz bir sonra şunun altmışlarda burada dolanıyor. İşte arada birkaç tane kapatıyor mal çıkmak için. Bir tek ya gösteri bitti yani. Bazı kağıtları kaymağı yendi kardeşim. Bak şimdi yani söylüyorum. Cante, D A P G O, Miatek bunların işi bitti yani. Bunlar kaymağı yendi. Bunlar fiyatlandı. Yüksek bedelsiz bölündü. Sonra bitti. Şunu insanlar anlamıyor. Bir hisse yüzde yüz, yüzde iki yüz, yüzde üç yüz, yüzde otuz bedelsiz veriyorsa sıkıntı yok. Bir hisse yüzde bin bedelsiz veriyorsa, yüzde beş bin, yüzde on bin bedelsiz veriyorsa kaçacaksın. Kaçacaksın. Arkana bakmadan kaçacaksın. Yüksek bedelsize kalmayacaksın. Yüksek bedelsiz verme amaçları mal çıkmak, mal dökmek için. Bunu defalarca söyledim zaten. Devam ediyoruz. Şişe biraz artarsa bence bu sene şişe bir yetmişi deneyebilir. Alkim'de orta vade güzel. Argot'ta beklentim yok. Borusan biraz e, toparlanma. Marbelli'de iyi bekliyorum. Issen'de iyi olacak onu söyleyeyim. Yani Alkim yani biraz toparlama göreceğiz. Söke iyi olacak. Kozal'da bir otuz hareketi gelecek. Kozal'ın otuz hareketi gelecek. Yani Kozal'ı otuz üzeri vereceksiniz, onu söyleyeyim. Devam ediyoruz. Takip ettiğim hisselerle ilgili. C V K Maden, C V K Madeni bir beş yüzün üstüne atacaklar. Orada da kar al yapın. Yani orada çok yüksek bedel. C V K Maden biraz daha fiyatlandırıp belki beş yüz elli altı yüzler yüksek bedelsiz verecekler ve malı bölecekler ve mal dökecekler. Yüksek bedelsiz verince C V K Maden kesinlikle satın. Zaten verecek. Sarkuysan orta vade güzel. Yunsa bence e, toparladı. Daha da iyi olacak gibi duruyor Yunsa. Yani Yunsa yüz elliye gidebilir. Gidebilir. Yani of, ofisten biraz tepki alın. Tarkım'da operasyon. Tarkım bence çok pahalı. Pahalı. Orada operasyon var. Escort Teknoloji Spektak'ta biraz tepki alın. Dardanel on lirayı deneyecek. Ama Dardanel'de dokuzun üstüne atınca kar gören katsın. Yani. Alves'te biraz tepki alın. Petun'da biraz toparlanma ama Petun daha önce kaymağı yendi. Türk Traktör bence e, yüksek bedelsiz verecek, bence devam ediyor. Adel'de operasyon var, kaçmaya bakın. Parkmaya iyi olacak, onu söyleyeyim. Ekegio ben beklentim yok. Kötü bilanço geldi. Ve bu ilk çeyrek bilançoda da emlak konutta kötü gelebilir. İzmir'den selam var demiş. Buradan selam gönderiyoruz. Vestel'de operasyon var. Tahtayı topluyorlar. Vestel'de biraz daha yukarı yapabilir. Petun bence biraz orta vade iyi olabilir. Renopol'de biraz tepki alımı. Ee, Nazım Bebek Darden iki bin yirmi üç Haziran'a gidecek dedin. Dedim. Evet dedim ama tahtada başkaları var. dört yirmiden listeye aldık. sekiz on beşten vedalaştık. beş ellinin altına düşerse Darden'e tekrar listeye alacağımı söyledim. beş seksenlerden döndü. Bir ona gidecek. Vesbe orta vade güzel. Gesan'ın elli üzeri kârcı. Afyon Çimento yirmi lira üzeri kâr cebe yirmiye gidecek. Afyon Çimento. Jones'te biraz toparlama. Tukaş'ta spek var. Tahtacı var Tukaş'ta. Tukaş'ta şöyle bir on ikiyi gördüğümü kesinlikle kaçın. Tukaş'ta on iki görünce kaçmaya bakın. Yani. Karsan yirminin üzerine gidecek. Karsan alınır. Karsan yirmi lira olmadan alınır. Yani onu söyleyeyim. Aksigorta pahalı, Yataş'ta biraz toparlanma. Ak Enerji iş bitti. Ak Enerji'de mal çıkıyor. Ak Enerji'den kaçın. İmaj makine daha önce fiyatlandı, bölündü, kaymağı yendi. Arada böyle bir tavanlar, tabanlar yani. Uzak dur. Tav bence pahalı. Tukaş'ı söyledim. on ikiye gidecek. on bir yetmiş, on bir seksen, on ikiye yaklaşınca kâr cebe. Jones'te biraz tepki alımı. Şeker F'ye bakmam lazım. Pekent'te bence orada çıkmalı çıkmaya çalışıyor. Fuzu Geo bence kar gören kaçsın. Fuzu Geo spek tahta, borsa geliş amacı, operasyon, manipülasyon falan filan. Fuzu Geo'dan uzak durun, canınız yanmasın. Oba makarna toparlayacak. Yotek'te biraz tepki alımı, Tav havalimanı pahalı demiştim. Hüner'de biraz toparlama göreceğiz. Elite'de ben büyük beklentim yok. Gesan elli lira üzeri kar cebe yapın dedim. Gesan şu an tahta toparlanıyor. Kontrmatik beş yüz dedik. Tukaş'tan kaçın diyorum. on ikiye gidince, on ikiye gelince kaçmaya bakın. Ufak kar gören kaçsın. on iki lira hareketi gelecek Tukaş'ta. Tahtacı var. Alıyorlar, veriyorlar. Akçansa tekrar iki yüze gidecek. Panelsan'da yol yürüyün. Panelsan orta vade güzel. Bence bu sene Panelsan bir yüz elli iki yüz hareketi bence gelecek. Çok güzel şirket. Panelsan çok güzel şirket. Smart Geo, Panelsan bunlar güzel şirketler. Bunlar da orta vade yol yürüyor. Arçelik bir iki yüzü tekrar deneyecek. Bera, evet. Bera'dan kar gören katsın. Evren, Bera bunlar Twitter'da pazarlanan hisseler. Bunlara kar gören kaçmaya baksın. Ya söylüyorum. Sarküsan orta vade yol yürünür. Pınar Süt orta vade güzel. Arasıyla beklentim yok.
Bu cimde benim çok büyük beklentim yok. Spek tahtaların başında. Global Yatırım Holding'e bakmam lazım, yorum yapmayacağım. Parkme'de orta vade yol yürünür. R C B daha önce şovunu yaptı. Benim çok büyük beklentim yok orada. Orada bir beklentim yok, onu söyleyeyim. Tezol'da biraz toparlama göreceğiz. Global Yatırım Holding'e bakmam lazım. Bakmadım, o yüzden yorum yapmayacağım. Pepe ve Loras. Pepe derken buna bakmam lazım. Loras'ta da ilk halka arzda şovunu yaptı zaten. Şimdi beklentim yok. Cem T S'de toparlanma olacak, onu söyleyeyim. Göltaş bence pahalı. Göltaş'ta operasyon var, pahalı. Göltaş'a dikkat edin, çarpılmayın. Begos pek tahtaların başında geliyor. Bego'da benim beklentim yok. Yani Bego yani spek tahta. Bugün eksi sekizdi sanırım. Bir yanlışım varsa düzeltin. Brisa'da orta vade yol yürünür. Brisa orta vade güzel. Göltaş pahalı. Martı Menkul'e yorum yapmayacağım. Spek tahtaların arasında. Bence bu sene Zoren on liraya gidecek. Bence bu sene Zoren on liraya deneyecek. Onu söyleyeyim. Kayseri Şeker'de birileri iş yapıyor. Giriyorlar, çıkıyorlar. Yani e, kar gören kaçmaya bak. Smart G ve Panelsan'da orta vade yol yürüyün dedim. Aygaz'da büyük beklentim yok. Tümosan'da operasyon var. Tahta çok pahalı. Tümosan'a dikkat edin. Pahalı. Buralardan zıplamayın. E-Bebek'te beklentim yok. Yani. Parsan daha önce şovunu yaptı. Şimdilik yatay bekliyorum. Teknosa ve Eksun. Eksun Gıda'da bir hareket geldi. Şimdilik yatay. Teknosa'da biraz toparlama bekliyorum. Mega Metal'e bakmam lazım. Bakmadığım için yorum yapmayacağım. Bazı kağıtlara bakmadığım için yorum yapmak istemiyorum. altı yüz yakın şirket var. Hepsini tek tek bakmak, incelemek ne kadar zor biliyor musun? Ne kadar çok zaman alıyor. Bir de aynı zamanda WhatsApp'ta gelen sorulara cevap veriyorum. Bir de aynı zamanda paylaşımlara cevap veriyorum. Bir de aynı zamanda bilançoları yorumluyorum, paylaşım yapıyorum. yirmi dört saatin en az yirmi dört saat en az altı saati telefona bakmakla geçiyor. Borsa takip etmek, yorum yapmak, cevap vermek de geçiyor. Ve bunun karşılığında bazıları hakaret ediyor. Bazıları terbiyesizlik yapıyor. E ben para için yapmıyorum ki. Benim parayla bir işim yok zaten. Ben grup sahibiyim. Sizi bilgilendirmeye çalışıyorum. Korumaya çalışıyorum. Anlatıyorum. Ve genelde söylediğim, söylediğim yüzde seksen tutuyor zaten. Oluyor zaten. Niye? Borsayı biliyoruz. Ne olduğunu biliyoruz. Kim hangi tahtada ne yapıyor, ne ediyor çoğunu biliyorum zaten. Benim de konuştuğum, görüştüğüm büyük insanlar var. Büyük abiler var. Piyasaya yön veren. Sadece bir tanesinde en az elli tane tahta var. Sadece bir tanesinde en az elli tane tahta var. Düşün. altı yüz tane hisse var. elli tahta adamda. Adam elli tahtaya hükmediyor. O kadar güçlü yani. Şimdi bazı şey beni konuşturmayın yani.
Biz kimlerle konuşuyoruz? Kimlerle oturup kalkıyoruz biliyor musun? Adamlara para sınırsız ya. Para sınırsız. Sınırsız para. Adam altı yüz tane şirketin elli tanesinde adam pozisyonu var. Ne para var değil mi? Adam ne iş yapıyor? Ne kadar büyük borsacı. İşte biz o insanlarla konuşuyoruz, görüşüyoruz, oturup kalkıyoruz. Ama böyle ciğeri beş para etmez tiplerin yorum yapması, sanki bir şey biliyormuş, bir şeyden anlıyormuş gibi. E söylüyorum, anlatıyorum. Ben zirveyi görmüş nadir insanlardan biriyim borsada. Yapacağını yapmış, kazanacağını kazanmış. Tek amacım sizi korumak ve uyarmak ve yol göstermek. Ama bazıları maalesef cahil insanlar. Terbiyesiz, saygısız. Saygı ya. Gece saat on iki olmuş yayın yapıyoruz, anlatıyoruz. Şu tahtada şu var, bu tahtada var. Bunlara bunlara dikkat edin söylüyoruz, uyarıyoruz. Ama anlayana. Ulun elli liraya gidecek, Söke'de kırka gidecek. Söylüyorum, Borsada bence orta vade iyi olacak. Güzel şirket. Mondi'de bir beklentim yok. Aksine bence orta vade güzel. Smart G'de yol yürüyor. Diyor ki bir yazıyor bak şimdi, diyor ki bak şimdi bak. Kalekim'de mal çaktın, tebrikler bak şimdi. Şimdi ben bu insana ne diyeyim yani? yirmi altıdan yüz kırka, yüz kırka giderken diyordu ki aslansın, kralsın. Şimdi birkaç kademe geri geldi ya. Mal çaktın, mal döktün. Sen nasıl mal çakıldığını, mal döküldüğünü biliyor musun? Mal çakma, mal dökme nasıl oluyor biliyor musun? seksen iki lirada Beşiktaş yirmi sekiz liraya geldi. Mal çakma, mal dökme öyle oluyor. İşte başına gelmemiş, bilmiyorsun. Keşke başına gelse de bu cümleyi yazmasan. Diyor ki sen diyor Kalekim'de mal çak. Ben Kalekim'de mal çakarsam tahta beş taban yer. O zaman görürsün mal çakmayı. Ama yüz lira yapacağım o tahtayı iki bin yirmi beşte. Ondan sonra diyeceksin ki abi özür dilerim ya. Ben üç ay önce böyle demiştim de şu an kârdayım. Özür dilerim. Hakkını helal et. Seni suçladım. Seni tanımadan sana mal çaktım. Sana hırsız dedim. Sana küfür ettim. Hakaret ettim. Özür dilerim. Böyle diyen tipler var ya. Ya insan olmak önce saygıdan geçer. Hayvanlardan bizi ayıran en büyük özellik saygıdır ya. Saygı, saygı. E saygı göstermeyeceksen e git kardeşim ne halin varsa gör ya. E git beni izleme yani. Git ne halin varsa gör. Allah birini bin yapsın. Yeter ki git kaybol. Saygı, saygı. İnsanı hayvandan ayıran en büyük özellik saygıdır. Ama insanın da kalbi niyeti iyi olacak. Kalbinde fitne fesatlık olmayacak. Pislik olmayacak. Fitne fesatlık pislik varsa o dilin, insanın diline vurur. Buradaki mesajlara vurur yani. Anlıyor musun? Net konuşuyorum yani.
Gene söylüyorum. İsteyen yol yürür, isteyen de kendi bilir. Ben ilk dört devam edeceğim ve bildiğim tahtalarda olayları bitenleri burada dilim döndüğü kadar, anlatabildiğim kadar ve müsaade olduğu kadar söylerim. Gerisini söylemem çünkü beni aşan şeyler var. Oralara girmeyeceğim. Anladınız? Her şey o güzel kalbinize göre olsun. Bir süre piyasa böyle on bin üzeri yatay devam edecek. Yan tahtalara ağırlık verin. BIST otuzdan hisse almayın. Spek hisse almayın. Spor hissesi almayın. Hoşçakalın. Görüşürüz dostlar. Herkes Allah'a emanet olsun.